Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Çakır. Bu videomda belli başlı önde gelen veri tabanlarını karşılaştıracağız. Tabii birkaçını karşılaştırmaya çalışacağız. Ee, bunların fiyat fiyatları neler, ne gibi benzerlikleri, ne gibi farklılıkları var. Onlara bakmaya, değinmeye çalışacağız. Ben yine bir sunu hazırladım. Hemen o sunuyu açtım. Şimdi hemen başlayalım. Veri tabanı yönetim sistemleri, veri tabanları karşılaştırması. İlk olarak ben MySQL'i koydum arkadaşlar ilk sıraya. MySQL veri tabanı çok kullanıcılı erişim sağlayan en popüler ve en yaygın kullanılan ilişkisel veri tabanı yönetim sistemidir arkadaşlar. MySQL veri tabanı yönetmek için Sequential Query Language kullanılır. Güvenli G N U lisansı mevcuttur. Yani e, açık kaynaklı bir veri tabanı sistemi bu arkadaşlar MySQL. E, MySQL P H P geliştiriciler arasında en popüler olanıdır ve web siteleri, web uygulamaları ve online servisler için çokça kullanılır arkadaşlar. MySQL ticari amaçlı olmayan kullanıcılar için ücretsiz olarak kullanılabilir ve ticari kullanım için ise en az iki yüz dolar olabilir. Böyle bir fiyatlandırma sistemi koymuşlar. E, ticari bir amaç gütmüyorsanız, ticari bir amacınız yoksa bunu ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Sadece M S S Q L, Oracle ve I B M D B iki gibi veri tabanı uygulama özellikleri sunuyormuş arkadaşlar. Yani bunların sunduğu, e, tüm özellikleri sunabiliyormuş. İkinci olarak söylemesi ve telaffuzu zor olan bir, e, veri tabanı sistemi PostgreSQL. E, Global Development Group tarafından geliştirilen ve nesne ilişkisel veri tabanı yönetim sistemidir arkadaşlar. M I T lisansı altında tüm, tüm platformlarda Mac, Windows, Solaris ve Linux için Postgre, e, PostgreSQL önemli veri tabanlarına tüm özelliklerini destekler. E, şu anda e, en son sürümü dokuz nokta beş nokta bir versiyonu e, var kullanımda. E, bu versiyon kullanılabilir ve bu e, veri tabanı sistemi tamamıyla ücretsizdir arkadaşlar. E, gerek kişisel kullanım gerek ticari kullanım açısından. Bu da açık kaynak kodlu bir e, veri tabanı sistemidir. Onu da söylemeden geçmeyelim. Daha sonrasında I B M D B iki. E, I B M D B iki bin dokuz yüz seksen üç tarihinde piyasaya sürülmüştür. C ve C plus plus dilleri kullanılmış olup Linux, Unix, Windows, Z O S sistemlerinde çalışabilmektedir. C, C Sharp, C plus plus, COBOL, Fortran, Java, Perl, P H P, Python, Ruby, Visual Basic dillerini desteklemektedir. Veri tabanları fiyatlandırması kişisel kullanım veya gelişmiş sunucu kullanımlarına göre oldukça farklı olabilmektedir. D B ikinin kişisel kullanım için yıllık lisansı altmış beş Euro'dan başlarken gelişmiş bir sunucu kullanımı için kullanım lisansı yüz iki bin Euro gibi fiyatlara çıkabiliyormuş arkadaşlar. Ayrıca bu fiyatlar işlemci çekirdek sayılarına göre katlanarak artmaktadır. Daha sonrasında Microsoft S Q L Server geliyor. Microsoft S Q L Server bin dokuz yüz seksen dokuz yılında piyasaya sürülmüştür. C plus plus dilini kullanan bir veri tabanıdır. Yalnızca Windows altında çalışmaktadır. Bu e, biraz nasıl diyeyim bir sınırlayıcı bir özellik olmuş. Yalnızca Windows altında çalışabiliyor. E, nokta net, Java, P H P, Python, Ruby, Visual Basic dillerini desteklemektedir. Microsoft'un fiyatları geliştiriciler için altmış dolardan başlayıp sunucular için sekiz bin ve on bin dolar civarlarına kadar çıkıyormuş. Bu lisanslarda izin verilen çekirdek sayısı az miktardaymış. Son olarak da Oracle'a biraz e, değineceğiz. Oracle ilk olarak bin dokuz yüz seksen yılında piyasaya sürülmüş, C ve C plus plus dilleri kullanılarak yazılmıştır. A X, H P, U X, Linux, O S X, Solaris, Windows, Z O S platformlarında çalışabiliyormuş arkadaşlar. C, C Sharp, C plus plus, Clojure, COBOL, Eiffel, Erlang, Fortran, Groovy, Haskell, Java, JavaScript, Lisp, Objective-C, OSAM, Perl, P H P, Python, R, Ruby, Scala, T C L, Visual Basic dilleriyle uyum içerisinde çalışabilmektedir. Görmüş olduğunuz üzere e, çoğu dili destekliyor ve uyum içerisinde çalışabiliyor. Bunu da diğer, e, diğer e, platformdaki veri tabanlarından ayıran özelliklerden biri. Çok e, diller, bu dillerle uyum içerisinde çalışabilmesi. Şimdi şöyle bir tablomuz var. Bu tablomuzda da e, fiyatlandırması, ücretlendirmesi yer alıyor. Bakın e, versiyon versiyon yani Enterprise Edition kırk yedi bin beş yüz dolar tek çekirdekli işlemci için lisans ücreti. Ürünün kullanılacağı sunucu sayısı dört, lisans yapılacak işlemci sayısı on altı, çekirdek sayısı altmış dört, eşdeğer işlemci sayısı kırk sekiz, ücret de şu fiyat oluyormuş. Ee, Ben yine videoya, videonun altına indirme linkini, sunuyu indirme linkini koyacağım. İsterseniz sunuyu indirip oradan detaylı bir şekilde fiyatlandırmayı inceleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dilim sürçtüyse affola. Bir dahaki videomda, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu veri tabanı yönetim sistemi videolarına devam edeceğim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.